Oğlum adam damage yemiyor.
Lan oğlum bu adam neden sıkmıyor?
Oğlum bu adamda ne var? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Egg Wars'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımızda <laughs> NYTRARAİDER var. Nasılsın dostum, iyi misin?
İyiyim dostum, sen?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Hemen kasılalım. Şöyle demirin ikincisini açıyorum dostum.
Adamsın.
Şöyle bakalım. Ben direkt gidiyorum ortaya, haberin olsun.
Ha, Ege ben kapatırım.
Ee, kılıç. Set. Bir de küçük şeyler aldım hemen. Bir de biraz yemek aldım mı okeydir. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zamandır Minecraft oynamadığım için biraz yapı yapma konusunda kötüyüm. Hemen gidelim şu ortanın falan da alalım.
Kanka on elmas getirirsen bayağı iyi olur.
Kaç elmas?
on.
Şuradan aşağı düşmezsem getiririm dostum.
Sarılar bize geldi.
Harbi misin? Egi kırdılar mı be?
Tamam, size yapacaktım biliyor musun?
Sen ölme de. Ölmedin değil mi? yirmi tane getiriyorum elmas. Bu elmaslar tam olarak neyimize yarıyor? Ben uzun zamandır oynamadığım için unuttum da.
Elmas yayını açacaktık da artık belirimiz olmadığı için gerek yok bence. Adam geliyor bu arada.
Tamam gelsin indirelim. Beklemem, ben bir kılıç alacağım. Diamond'dan kılıcım var. Bize sarılara gidelim mi?
Sen bilirsin.
Dur, bir tane altına ihtiyacım var. Sonra herkesi keseriz. Ha, yok dur. Zırh da aldım mı tamamdır.
Yolu çektim bu arada. Haberin olsun.
Okeydir. Oğlum inşallah salak gibi aşağı düşmem ya. Ya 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 rushlayalım direkt. Vur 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 vur. Siz misiniz lan? Lan düşüyorum düşüyorum.
Düşme.
Tamamdır. Ekleri nerede bunların?
Kanka kessene ya.
Ölme.
Sen sen beni savun kanka, ben bunların eklerini kıracağım. Nerede? Tamam bu gitti. Arkada öbürü arkada.
Yok kanka, illa ki öleceksin sen.
Ha, salak yani, kendi kendine aşağı attı.
Kurtuluşun yok senin.
Bari gel bunlardan toplayabildiklerimizi toplayalım. Set falan alalım. Yemek. Ne varsa işte. Sen neredesin? Beyze misin? Gel istiyorsan sarılara tekrardan şeylere gidelim. Kırmızılara.
Geliyorum.
Tamam bekle, ben de hemen ortaya yol çekeyim. Gel beraber gidelim hemen. Biraz kötü koydun gibi T N T ama olsun.
Ben koymadım ki.
Adam mı koydu?
Evet, evet. Aa, okla sıkıyorlar.
<gasps> Vuruldum. Tam düşmedim.
Adamsın.
Abi adam bana gelmiş çıplak elle vurmaya çalışıyor ya. At. Öldürdüm. Ellerini kırıyorum. Helalsin. Tamamdır. Geriye kimler kaldı? <laughs> Oğlum elimiz kırık halde kazanıyoruz yani.
Mavilere ne diyorsun?
Gel. Yol çek dostum sen.
Orta top. Elmas set.
Kanka o elmas setli bizi bayağı zorlayacak ha. Ama az kalsın aşağı düşüyordum lan. Senin kılıcın mılıcın ne? Kanka elmas setliği aşağı atamadım. Kanka bana vuruyorlar, bana vuruyorlar, bana vuruyorlar. Öldüm.
Sen kaçmadın mı?
Hayır, hayır. Öldüm ya. Öldün mü sen?
Öldüm.
<laughs> Ah be.
Ay izleyiciler fazla biliyor musun diye ya.
Evet arkadaşlar, ikinci roundumuza geçtik. Hemen alalım şöyle şunları. Biraz daha toplayalım. İkinciyi açalım. Dostum ben hemen ikinciyi açtım.
Levelde basabilir misin sen rica etsem?
Hı?
Levelde basabilir misin rica etsem?
Basarım dostum hemen. Şuna da hatta basalım.
Eyvah, adamlar bize gelecek. Çabuk olmalıyım.
Kanka geldi. Geldi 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 geldi.
Kapadım kapadım.
Kanka vur şuna. Öleceğim, öldüm.
Makro. Makro. Makro.
Değil mi? Kestim mi adamı? Oğlum adamı vuramıyorum. Kanka bu sen misin? Pardon, ben adamla seni karıştırmışım. Hayır. Oğlum adam damage yemiyor.
Ne oğlum bu adam neden sıkmıyor?
Oğlum bu adamda ne var? Oğlum adam hi-
Lan adam. Tamam.
Evet arkadaşlar, üçüncü rounda geçtik. Ee, biliyorsunuz az önce hile geldi. Siz de gördünüz. Adam ne sekti ne bir şey oldu yani. O kadar vurduk da adama. Biz toplayalım, hemen level basalım. Kankam birine bastım, öbürüne de basayım. Bastım, okeydir. Adamsın. Hemen ben blok alıyorum. Hileciler ya.
Ya Bedrock'ta da hile açmazsın be.
Vallahi. Kanka zaten Bedrock'ta hile açanın kendisine saygısı yoktur. Şimdi arkadaşlar siz neden Java oynamıyorsunuz diyorsunuzdur da. Java'da aşırı makro kullanıyorlar. Bir şey yapamıyoruz. Biz makrosuz oynuyoruz oyunu. O yüzden yani. Ben direkt sarılara yol çekiyorum bu arada. De bloğum yeter mi ki? Bekle hemen blok alacağım.
Bu arada hemen şuna da açıklık getireyim. Ya close. Şimdi şey. Şimdi Bedrock, biz bilgisayardan Bedrock oynuyoruz ya. Karşımıza bilgisayardan Java, ya Bedrock oynayan kişiler geliyor.
Evet bu arada o da var.
O yüzden ş- şey oynuyor gibi yorumlar yapmayın lütfen.
Yol çekiyorlar.
Çeksin.
Kankam sen Ege'yi kapadın mı?
Kapadım kapadım.
Attım aşağı. Yo düşmedi. Oğlum bu adam niye düşmüyor? Kankam gel gel gel. Dostum hadi hadi. Aldık lan bu fight'ı hadi. Ben ellerini kırmaya gidiyorum. Kankam birini attım aşağı. Kırdım ellerini.
Ama var mı?
Kırdım ellerini. Adam doğdu, do doğdular doğdular.
Evet.
Okeydir. Adamların da alalım, gidelim burada. Ho, yol çekmişsin dostum.
Şeye gidelim gel.
Okey.
Yan.
Hemen arkandayım, haberin olsun. Zıpladım. Vurdum. Tamamdır, birini kestim. Ben hemen gidiyorum yumurtasını almaya.
Biliyorum.
Biz bayağı iyi oyuncuyuz ha. Yani P V P'miz falan. Şimdi nereye gidelim?
Burayı temizledik.
Oğlum peki bizim kestiğimiz takımlarda niye hala bir oyuncu yaşıyor?
Hangi?
Ha yok, bunlar bizim kestiklerimiz değil. Bunlar kendileri orada fightlaşmışlar. Fightlaşmışlar. This is the end. Allah'ım ya.
Kaçamayacaksın. Öleceksin lan. Kaçamayacaksın kanka. Ay kaçtı ya.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Elinde.
Geliyorum hemen. Sen nerede?
Ay kaçıyor, ortaya geliyor.
Okey, karşılayacağım onu.
Senin tarafına geliyor. Ya çok pis cheat oldun var ya, helal olsun.
Bitti. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Tamam.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi bende değil mi?
Ee, açıklamada <laughs> NYTRAİDER'ın da kanalı var. İyi günler.
Evet.